Tamam arkadaşlar, sesimi kapamak zorundaydım. Çünkü telifli bir şey vardı. Benim bildiğim tabi. Brawl Stars. Şimdi Brawl Stars canlı yayınımızı açtık. Bir oyundakilere bir istek atıyorum. Haber vereceğim.
Ee, Kans Burger çıkıp çıkıp girme lütfen artık.
Ama söylesene, sesli söyle, duyulmuyor.
Kans Burger çıkıp. Arkadaşlar kardeşlik kulübüne girip çıkanları artık girdiği an atacağım direkt girenleri ya.
Sesli söyle oğlum. Ben de kulübü gösteriyorum. Girip çıkanlar lütfen öyle yapmayalım. Dur, katılınmıyor. Değil mi? Evet.
Bak Kans Burger bile giriyor giriyor çıkıyor. Kans Burger lütfen girip çıkma artık.
Arkadaşlar kulübümüz bu. Benim ee, benim ve neydi senin? He, Yusuf Yusuf Pro K kanalına. Çünkü Yusuf'la bir şey yaptılar. Arkadaşlar eğer Yusuf Yusuf elli abone olursa, ben de yüz abone olursam kulüpte bir turnuva yapacağız. Kazanan başkan yardımcısı olacak. Ama birini atarsa onu kulüpten atacağız.
Aynen.
O yüzden dikkatli olalım. Kimseye atmayalım. Başkan yardımcısı yapar, yaptıklarımı hiç kimseye atmasınlar. Adel yazsana Mert Brawl Stars canlı yayınındayız de.
Nereye?
O şu anda oynadığımız yere.
Çete mi?
Hı? Hı hı. Yani sohbete.
Ne yazayım?
Canlı yayındayız yaz. Canlı yayınımız başlamış durumdadır. Bekle bir dakika. Arkadaşlar siz de bizimle oynamak istiyorsanız biliyorum, isteyenler gelsin.
Aynen. Kaç kişi izliyor? Bir kişi.
Bir kişi.
Lan var ya, Enes Batur açtı bunu bir milyon kişi. Bu Roboman niye bu kadar şey ya?
Bekle.
Pahalı değil mi? Ne özelliği var? Özel savaş, özel efektler, özel animasyonlar, özel sesler, özel ses.
Haktan ait katılıyorum.
Peki bunun ne şeyi var? Özel savaşçı modeli, özel efektler.
O güzel ama ya biraz. Ben şu anda kostüm alabiliyorum diye biliyorum. Altın barlıyı alabiliyorum. Bir de ya da Pandanita. Bir dakika arkadaşlar, sesimi kapıyorum.
Ana tamam dedi değil mi?
Tamam dedi, evet. Hadi. Arkadaşlar bir sesimi kapadım. Bir gelin arkadaşlar, kodu gösteriyorum. Kod burada durun. Ha, oyundakilerin hepsini istek atayım. Yani istek atabildiklerime. Ne yazdı? Ben kupa kasacağım. Tamam.
O zaman çık yaz. O zaman çık.
Yok işte.
Arkadaşlar Yusuf Pro K'ya abone olun. Allah rızası için artık şu lanet kanala abone olun ya. Bir türlü elli yapamadık şunu ya.
Evet arkadaşlar, o kanalda elli yapalım. Ben de yüz yapalım. Kulüpte ha, biri mi geldi ya?
Ay ne kadar zormuş. Kapatacağım kanalı artık. YouTube'u bırakacağım ya.
Benfero geldi. Ben de Benfero gözükmüyor. Sana Benfero gözüküyor mu?
Ben Fero, ben Fero.
Benfero geldi.
Burada ya oğlum ben.
Heh, tamam şimdi geldi. Bende gözükmüyordu şimdi.
Ben Fero, ben Fero.
Ben kupa kasacağım. Bye. Canlı yayında izlesene.
Hemen.
Ha tamam, o gidiyor gidiyor gitti. Heh, tamam dur, bizim sınıftan biri geldi. Canlı yayında izliyoruz.
Eslem diye biri mi?
Ha, bizim sınıfta. Canlı yayında izliyoruz. Bizim sınıftaki de bizim sınıftan bir Discord açtı. Ben de girdim. Ee, şey I D'mi gösterdim. İstek atın dedim. Sınıftakiler istek attı. Canlı yayındayım. Tamam yazdı. Ha, Tomar da geldi. Canlı yayındayım yaz. Canlı yayındayız. Canlı yayındayız yaz. Abi izliyorum seni yazarım.
Abi yayında mısınız? Evet. Evet. Niye abi diyorlar? Kim o? Tomar.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum, o da canlı yayından geldi. Efe değil o değil mi? Yok değil.
Güçü mü? Güçü kimdi o? Geçen.
Geçen değil, yok o başka. Onun, onun bir tane daha hesabı var.
O geçen artık var ya. O geçen kulüpten.
Ben geldim demiş. Ahmet Pro Edebli istiyorsan gel. YouTube'da mı canlı yayın? Evet yaz. MERTOGEN T R kanalında. Evet, MERTOGEN T R kanalında yaz.
Evet.
Merto.
Ö, ö. Ay boğazım ağrıyor. Ağrıdı. Heh tamam. Geldiler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çık buradan yazdı. Niye? Arkadaşlar gelmek istiyorsanız gelin. Dur şunları istek atayım. Belki kararları değişir gelirler. Ben geliyorum yazdı. Tamam. Yah ya. Niye çıktı?
Abi yazmayın şu kulübe, yazmayın artık.
Arkadaşlar. Kodu girin gelin. Ne yazdık? Ben ne yazdım ondan? Hadi yazıyor. Tamam dur bekle. Ah be benim kulübüm yok ki bakamıyorum.
Hadi diyorlar, hadi hadi diyorlar. Hadi diyorlar. Hayır hayır.
Ya savaş topu.
Seni yaptığın tabii.
Hı hı, isimsiz reis. Arkadaşlar siz de bizimle oynamak istiyorsanız chat'e yazın. Ona göre kodu göstereyim. Gelin. Ya arkadaşlarınız ya istek atın.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Şunu al işte ya.
Aksesuarım. Tamam, aldık. Abi ya. Aleykümselam. Benim ses açık değil mi? Selamun aleyküm demiş. Muhammed Emin.
İnternet G G.
Oğlum Muhammed Emin <laughs> Muhammed Emin Güru'da kim? Şey değil mi? Emir mi? Muhammed Emin değil. Yok. Hayır. on iki on iki on iki başkaydı.
Muhammed Emir Gurdum.
Aa, Yusuf Proka yazdı. Mert abim yayında mı? Diyor. Sen mi yazdın? Yok.
Babam babam. Babamdan izliyor Emir.
Emir mi? Ha, tamam. Emir ben zaten Mert. He, Mert abim yayında mı? Evet, yanımda. Yanında mı demiş zaten.
Emir, Mert'in yanındayım ben, merak etme.
Hayır diyor. Hayır, konuşuyor. Konuş.
Emir.
Hı?
Kendisi kardeşim oluyor.
Şu, evet işareti yapalım.
Ne yazmış Eslem? Canlı yayına çıkmış şu anda.
Benim ben okey.
Yazmışlar. Hmm, yazmışlar.
G G demek. G G demek.
Bir şey diyemiyorum artık. Kendi ezik olduğunuz için bana sataşıyorsunuz eziksin diye. Ben pro olduğum için ondan dolayı. Yani sataşmanızın bir anlamı yok.
Gelen gelsin. Kod burada. Hiç kimse gelmiyor hadi. Dur kapıyorum. Bir kişilik yer kalsın orada.
Kim yazmış? Yahya mı yazmış onu?
He, giden giden yazıyor üstüne, hadi hazır ver. Aa.
Hmm.
Bu da çok kötü lan. Ben birazcık daha şuraya geçeceğim. Heh, burası düzgün. Yine kötü. Tamam, hazır ver. Çok iyi oldu. Tamam, burada iyi oldu.
Eslem hazır.
Ben şuraya gel. Burası iyi. Burada iyi çekiyor.
Bot bir.
He, bot bıraktım hiç kimse gelmiyor diye. Yani bunlara da
At topu bana, at topu bana. At topu bana.
atmayacağım.
Hadi bakalım. Benim de G G.
Yok. Benim. <laughs> Hadi dan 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 dan.
Oha bu bot çok iyi oynuyor oğlum.
Benim hesabım. Tamam. Lan uf ya, tam yerinde basamadım.
Beyler.
Da.
Ama.
Yok. Sen gidiyorsun. Ben gitmiyorum. Ha, bağlantı gitti diyor.
Hadi görüşürüz. Ben
Ya Yusuf oğlum ya. İnadına mı yapıyorsun ya?
ne yazıyorum ya? Görüşürüz.